Şimdi çok eğleniyoruz. Güzel e, aktiviteler, etkinlikler yapıyoruz.
Çok eğlendik. Farklı farklı etkinlikler yaptık. Projelerden bahsettiniz.
Günüm çok güzel geçti. Yani burada öğrendiklerimi, tecrübe edindiklerimi eğitim alanında kullanmak için. Sadece sıkıntı olan tarafı biraz zaman noktasında bir sıkıntısı var. Dar bir zaman.
Bugün etkinlik beklediğimden de çok güzel geçti. Bugünkü katıldığım yaratıcı drama ve hikaye anlatıcılığı etkinliğinden çok memnun kaldım. Ee, yani bana ve arkadaşlarıma katkısı olduğunu düşünüyorum. Bunun böyle ilerleyen süreçlerde daha iyi olacağını düşünüyorum.
Ee, birden fazla atölyeye katılma imkanı sağlandı. Demin e, adım adım empati atölyesinden çıktım. Birazdan da hikaye anlatıcılığı atölyesine gireceğim. Ee, benim için keyifli geçiyor. Ee, ruhsal olarak da bana iyi geldi, keyif aldım.
E, yaratıcı drama ve hikaye anlatıcılığı atölyesine katıldım. E, çok eğlendim. Teşekkür ederim.
E, katkıda bulunmak istiyorum. Kendi e, oluşturduğum projeler var aslında. Onlarla beraber kendimde yürüttüğüm, sizle beraber de yürüttüğüm projeler olmasını çok isterim. Katkı sağlamak isterim sizlere.
Devamına katılmak istiyorum.
E, tabii ki de çok isterim çünkü gerçekten çok etkilendim. E, sosyal sorunları ele aldığı için katılmak isterim.
Ee, elimden geleni yapmaya çalışacağım. Yani ilgilenen arkadaşlarım da var. Onlarla paylaşmayı düşünüyorum.
Dare to Speak e, projesi gerçekten çok güzel ve bunu e, tüm illerde yapmaya çalışmamız gerçekten önemli. E, Ben de bu projeye bir animasyon film veya da böyle bir katkıda bulunaraktan devam etmeyi muhakkak isterim.
Bu filmin içinde biz birkaç film çekmeyi düşünüyoruz zaten. Bayi eğitimi de geçti. Bir sonraki etkinliğe katılma iple çekiyorum.
Ay tabii ki düşünüyorum. Her türlü ne yapabilirsem, elimden ne gelirse devam etmek istiyorum.
Kesinlikle katılmak isterim. Atölyedeyken veya tanıtımları izlerken arkadaşlarıma da tavsiye etmeyi düşündüm. Onlarla da birlikte gelmeyi düşündüm. Ee, kısa filmlerden bahsedildi. Bunun üzerine bir şey yapabilir miyiz diye de düşündüm. Çünkü iletişim okuyan bir arkadaşım var. Ben çok teknik bilgiye sahip olmasam da böyle bir proje içerisinde yer almak istedim açıkçası.
Tabii katılmak isterim. Benim de kendi aklımda projeler var. Ben de sahneye çıktım. Gençlikle alakalı projeler de yapacağım inşallah.
Ee, sanırım kadına şiddet olurdu ama sadece fiziksel olarak değil, psikolojik olarak uygulanan şiddetlerden olurdu.
Bunun konusu ilk önce tabii ki de e, son yıllarda baş gösteren mülteci ve göçmen sorunlarıyla ilgili olurdu. Bununla ilgili e, senaryoda üstünde çalışıyorum. E, ama çekim yapmak oldukça zor tabii ki de. E, bu konuyu daha çok profesyonel bir şekilde ele almak istiyorum. Onun haricinde başka bir e, proje daha gençlerin e, toplum baskısında maruz kaldığını düşünüyorum ve bununla ilgili bir proje gerçekleştirmek istiyorum.
Eğer bir göçmen kadını anlatmak isteseydim, onun cinsiyetten dolayı ne tür yollardan geçtiğini ve sonucunda nasıl bir başarı hikaye başarıya ulaştığı, ulaştığını hikaye edebilirdim. Ya da bir engelli olarak hem sandalyeye mahkum hem de sağır dilsiz birini de anlatmak isterdim.
E, aklıma birden fazla şey geldi ama genellikle sanırım aklıma ilk gelen şey e, toplumda cinsiyet rolü. E, toplumda bir kadın olarak ne yapılabilir veya bunun üzerine neye değinilebilir diye düşündüm ve bunun üzerine bir kısa film çekmek istediğimi fark ettim.
E, düşündüm. Hatta arkadaşlarımla da iletişime geçeceğim. E, küçük çocuklarda sosyalleşme üzerine bir film çekmeyi düşünüyorum.
Bunun konusu aslında bizler de gençler olduğumuz ve bu e, Türkiye'de bulunduğumuz e, sorunlardan dolayı yaşadığımız sorunlarla ilgili bir e, şey çekebilirdim, yani bir film.
Evet, kendi belgeselimizi çekmeyi düşünüyoruz.
Evet, aynı şekilde en kısa zamanda kendi kısa filmimizi de çekmeyi düşünüyoruz.
Faal Derneği'ne teşekkür ediyorum. İnşallah bu çalışmaları, bu etkinlikleri daha da yaygınlaştırırlar. Gençlere daha güzel bir şekilde faydalı olurlar.
Ee, öncelikle geldiğiniz için çok teşekkür ederim. Bugün çok dolu dolu ve güzel geçti. Şu an bilgilendiğimi düşünüyorum yeterince.
Faal, Faal Derneği'nde de çok teşekkürler Adana'ya gelip bizi eğlendirdikleri için. Çok güzel bir deneyim oldu benim için de. İlk defa böyle bir deneyimin içinde bulundum.